Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Skywars oynuyoruz. Neyse, başlayalım. üç, iki, bir. Hoppa, şöyle. Şöyle al şunu. Tamamdır. Ee, abi şunu şuraya, tamam. Hmm. Hoppa, tamamdır. Şunu şöyle yaptık mı? Aa, tamam. Seni at, seni at. Evet, seni at ya. Zaten diamond kılıcımız var. Şöyle yap, sen şöyle. Şş. Sen kimsin lan? Sen oradan kime bakıyorsun? Atamadım bile. Bir tanesi bile gitmedi ya. Çok üzüldüm. Şşş. Ya üf, bunun başarısız oyunlar mı yapayım ya? Neyse. Şöyle hemen başlayalım. Orada yezik vardı, görmedim. Yani geç gördüm. Neyse, e, o sırada konuşayım ben. Arkadaşlar, e, <clears throat> biliyorsunuz kanalı yeni açtım. Ve bir düzgün oyun çıkartamadım ya. Abi bugün arkadan ses gelebilir bu arada, söyleyeyim. Ee, dıt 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 dıt. Şöyle. Hadi başladık. Aa, atlayamadım oraya. Ne güzel atlardım ben ya. Ne oldu bana? Adamları kes. Evet, bu arada arkadaşlar hemen söyleyeyim. Görüş açısının yüzde oynuyorum ve yüz yetmiş altıda. Son oyuncu serverındayız zaten. E, Optifine falan var. Görüyorsunuz. Adamlar e, neyse boşver. E, oyun başlasın. Abi önü neyse okuyamadık. Yine aynı. Yine geldi. Neyse arkadaşlar, e, <clears throat> bundan sonra çıkarım zaten. Bu eli alacağız. Evet. İnanıyorum. Abi biraz da lag var galiba. dokuz F P S. Abi video çekerken bu kadar düşük de normalde kırk, e, altmış falan alıyorum. Şöyle seni at. Ha, şunu al. Şunu da al. Belki lazım olur. Şuradan düzgün bir kılıç çıkmadı. Hmm.
Abi bir düzgün kılıç çıkmadı ya. Abi sete bak, kılıç. Kılıca bak ya, bu ne? Abi benim acil şuraya doğru gitmem lazım. Haydi bismillah. Hoppa. Oba. Hiç de uğraşmaya değmedi. <clears throat> O diamond kılıç. Lafımı geri aldım. Hmm, şöyle. Neyse şöyle yap. Şunu da bende dursun. Biri alır seri. Şöyle. Abi şöyle. Alabiliriz ya. Ama tedbiri elden bırakmayalım. Şöyle geldik mi? Abi adam makro kullandı. Evet. Hayır hayır. Abi chest'i açtım. Yok böyle kazmalık ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abi, hani bu arada like atmayı, abone olmayı e, ve dislike atmamayı e, tercih ederim arkadaşlar. Lütfen dediklerimi yapın.